Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle satrançla engellere matı çekiyorum. Kaç sayfalık? 115 sayfalık arkadaşlar. Çok uygun. Başı çok güzel gerçekten. Ahmet Erdem yazmış bir roman kitabı. Burada imzam da var benim. İmza atmıştı. Burada neyden bahsediyor? Burada bir kız var. O kız böyle araba çarpıyor. Hiçbir şey yapamayacağını sanıyor. Ama hocası var. Semih Hoca ismi. Ona satrancı öğretmeye karar veriyor. Turnuvalara falan katılıyor. Hepsini yeniyor. Böylece şampiyon oluyor. Bu kız sonra okula gitmeye başlıyor. Okula da gitmiyordu. Yemek de yemiyordu hiç. Ondan sonra bir gün Semih Hoca evine geldi. Dedi ki ben artık bırakacağım. Sen kendin de yapabilirsin dedi. Ondan sonra Ela da üzülmüştü biraz ama tabii pes etmedi. O kendisi de yapabileceğini biliyordu. O yüzden devam etti. Bu kitap Timur Sarrafoğlu'nda da bulabilirsiniz. 15 TL'ye. Haluk Kırtasiye'de de var. Orada da 20 TL. Yani bence 9-10 yaşlar için uygun bir kitap. Ben gerçekten beğendim. Burada başka kitapları da var. Bir Kaptan Solayak, Peçeli Çirkin Kız var. Kaptan Solayak roman, Peçeli Çirkin Kız da masal. Şuradaki ilk kaza geçireli 10 gün olmuştu. Bacaklarını hissetmiyor. Doğal olarak da artık yürüyemiyordu. Burası beni çok etkiledi gerçekten. Çok güzel bir kitap ama. Size de öneriyorum. Görüşürüz.